Merhaba arkadaşlar. Bugün benim en sevdiğim oyuncaklar, araçlarla ilgili çok güzel bir bul tak puzzle yapacağız. Burada Goofy var, çok sevdiğim arkadaşım Niloya var, Tospik var ve benim en sevdiğim arkadaşlarımdan biri Kıvırcık Kuzu var. Ben Kıvırcık Kuzu'yu çok seviyorum. Geceleri onunla birlikte oynuyorum. O benim en sevdiğim kuzum. Ben ona bayılıyorum. Duramıyorum, susamıyorum. Mete, tamam artık hadi devam et. Tamam Niloya, devam ediyorum. Evet, şimdi gördüğünüz gibi bu önümdeki hamurlara sarılmış taşıtları teker teker açıp ondan sonra onları puzzle'ların içine yerleştireceğiz. Mete, sen konuşuyorsun bizim videolarımızda. Evet, konuşuyorum çünkü ben bu taşıtları çok seviyorum. Harika bir haber bu. Konuştuğuna artık çok sevindik. Biz de senin sesini merak ediyorduk doğrusu. Burada hamurlara sarılmış, çok komik suratları olan hamurlara sarılmış taşıtlar var. Bakalım içinden hangi taşıtlar çıkacak ve daha sonra biz onları hangi boş yerlere yerleştireceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi biraz daha yaklaşmanız gerekiyor ki bizi daha yakından görebilirsiniz. İlk taşıtımızı açıyoruz. Bakalım içinden ne çıkacak? Önce gözlerini çıkaralım. Sonra kahverengi dudaklarını ve soymaya başlayalım. Bakalım içinden ne çıkacak? İçinden ne çıkacak Mete? Ben de bilmiyorum ne çıkacak. Biz de bilmiyoruz. Aa, ters tutuyormuşum. Acaba bu ne olabilir? Evet, doğru bildiniz. Bu bir motosiklet. Harika, pembe, şirin mi şirin bir motosiklet. Brum, brum, brum. Gelelim ikinci hamurumuza. İkinci taşıtımıza. Siyah dudaklı, mavi göz kapaklı, sarı renkli, böyle aynı Mete'nin saçlarının renginde bir taşıt. Bakalım içinden ne çıkacak? Bilenler burunlarını tutsunlar. Bilenler burunlarını tutsunlar. Bakın bakalım buradan anlaşılıyor mu ne oldu? Hmm, pek anlaşılmıyor çünkü camı var. Camı olan bir sürü araç olabilir değil mi? Bakıyorum. Bakıyorum. Evet, doğru bildiniz. Bu bir araba. Mavi bir araba. Çok şeker mavi bir araba. Düdü.
Sıra geldi kırmızı hamurumuza. Beyaz dudaklı, siyah gözlü hamurumuzu ay, açalım. Soyuyoruz. Buradan ne çıkacak acaba? Bilenler zıplasınlar oldukları yerde üç kere. Şöyle bir teker. Hmm, teker bütün araçlarda olabilir. Ön tekerine bakalım. Evet, iki tekerli. Devam ediyorum. Burada kalayım mı yoksa devam mı edeyim? Zıplayanlar var mı aramızda? Evet, doğru bildiniz. Bu bir kamyon. Kırmızı, turuncu bir kamyon. Düt. Sırada yeşil hamurumuz var. Pembe gözlü, sarı dudaklı. İlginç değil mi sarı dudaklı olması? Ve yeşil tenli. Şimdi bilenler sağ ellerini kaldırsınlar. Yani kalplerinin sesini duydukları taraf değil de diğer tarafı kaldırsınlar. Hmm, burada büyük bir ipucu var. Burada bir pervane görüyorum ben. Pervane görüyorsam bu nedir? Bir helikopterdir. Pıtı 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 gitti helikopterimiz de. Pembe dudaklı, kırmızı gözlü, siyah tenli hamurumuzun içinde hangi taşıt var acaba Mete? Mete şu anda çok mutlu. Çünkü Mete arabaları çok seviyor, taşıtları çok seviyor. Bakalım. Aa, burada ben Nilo'yu görüyorum. Mete, bak Niloya neye biniyor olabilir acaba? Niloya arabaya biniyor olamaz. Kamyona biniyor olamaz. Uçağa da biniyor olamaz. Nilo'nun binebileceği iki şey olabilir. Bisiklet olabilir, scooter olabilir. Acaba bu hangisi? Açalım bakalım. Evet, doğru tahmin etmişiz. Niloya bisiklete biniyor. Taşıtlar arasında bir de bisiklet var. Şimdi mavi gözlü, ay mavi göz demişim, mavi dudaklı, <laughs> siyah gözlü, pembe tenli taşıtımızın içine bakacağız ki burada ne olabilir acaba? Hmm, şöyle şurada bir bulut gibi bir şey gördüm ben. Bulutlarda olan taşıt ne olabilir? Helikopter vardı zaten. Uçak, uçak. Evet Mete, evet bu bir uçak. Bu bir yeşil uçak, değil mi? Hadi uçak da gitsin.
Uçağı da yolladıktan sonra son taşıtımıza geliyoruz. Son taşıtımız mavi dudaklı, yeşil gözlü ve mor tenli. Çok komik mor teni var. Bu bayağı büyük ama değil mi? Acaba ne olabilir bu kadar büyük bir şeyin içinden ne çıkabilir diye bakıyorum. Şöyle bir sarı siyah çizgiler ve mavi pencereleri var. Birden fazla penceresi var. Hmm, açtım, açtım. Bu bir otobüsmüş. Düdüt, düt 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 düt. Evet, taşıtlarımızın hepsini bitirdiğimize göre şimdi de sıra geldi onları Bultak puzzle'ındaki yerlerine yerleştirmeye. Evet arkadaşlar, şimdi puzzle'ımızdaki parçaları yerleştirmeye başlıyoruz. Mete, sen hangisinden başlamak istersin? Benim başlamak istediğim uçak. Peki Meteciğim, hemen uçakla başlıyorum. Nereye? Goofy'nin tam üstüne. Bakalım Goofy'nin tam üstüne koyalım. Evet, sen bu puzzle'ı daha önce çözdün mü Mete? Ben bu puzzle'ı çok çözdüm. Ben puzzle çözmeyi çok severim. Çeşit çeşit bir sürü puzzle çözerim. Harika, o zaman devam et. Söyle bakalım. Otobüs en büyük yere. Hmm, otobüs en büyük yere. Evet, kolaydan gittik, doğru. Peki arabanın yerini bana söyler misin? Araba tam benim yanımın üstüne. Yani şuraya mı, şuraya mı? Havada araba olur mu? Tabii ki olmaz Meteciğim. Doğru söylüyorsun. Havada araba olur mu? Zaten bu da buraya sığmaz. Böyle bir durumda bunu buraya koyuyorum. Ve sırada arkadaşın Niloya var. Acaba arkadaşın Nilo'yu nereye koymamız gerekiyor sence? Onu da çimlerin olduğu yere koyarsan çok sevinirim. Tam Goofy'nin şu anda yattığı yere, kuyruğuna yakın bir yere. Hmm, yani şuraya. Evet, doğru. Devam edelim. Yukarıda uçanlardan helikopteri de uçağın ön tarafına. Evet, yukarıda uçanlardan uçağı ve helikopteri tamamladık, gökyüzündekileri. Yerdekilerden geriye iki tane kaldı. Birisi kamyonumuz, bir tanesi de bu pembe şirin mi şirin motosiklet. Motosikleti nereye koyalım? Onu da Niloya'nın bisikletinin yanına. Tamam, onu da burada hamur kalmış. Koyduk ve son olarak da kamyonu senin yanına koyduk. Çok güzel bir Bultak puzzle seti. Hepsi ahşap, hepsi çok sağlıklı, çok güzel. Biz çok memnun kaldık bu oyundan. Sen de memnun kaldın mı Mete? Evet, ben de çok memnun kaldım. Bundan sonra daha çok arabalı video yapmak istiyorum. Doğru söylüyorsun. Ne oldu senin burana bir şey olmuş?
Şöyle temizleyelim. Heh. Tamam, bundan sonra senin için daha fazla arabalı videolar yapacağız. Bu aralar çok fazla kızlar için cicili bicili şeyler yaptık. Ama senin için söz veriyorum, arabalı, kamyonlu bir sürü oyun yapacağız burada. Sen de çok eğleneceksin, tamam mı? Tamam, pekala, pekala, pekala arkadaşlar. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Goofy de burada uyuyor. Döndü bize arkasını. Hey, uyan. Woo. <laughs> Hoşça kalın. Bye bye. Bye bye.